Herkese merhaba, ben Doğukan. Bu videomda Samsung Galaxy Tab S10 Plus'a gelen güncelleme hakkında konuşacağız. Tab S10 Plus'a OneUI 7 güncellemesi geldi sonunda. Bu güncellemeyle beraber gelen yeni özelliklere bakacağız. Genellikle sadece yeni gelen özelliklere bakacağım. Eski olan özelliklere çok fazla değinmemeye çalışacağım. Çünkü eski özelliklere zaten önceki videolarda değinmiştim. Yani örnek veriyorum, Galaxy'deki bütün özelliklere değinmeyeceğim. Zaten bunun hakkında video yapmıştım. Bu videoda sadece yeni gelen veya değiştirilmiş olan özelliklere bakacağız. Bu arada özelliklerin bazıları yeni gelmemiş, eskiden gelmiş de olabilir, ben yeni fark etmiş de olabilirim. Bu videoda sadece benim yeni fark ettiğim özelliklere bakacağız. OneUI 7 çok geç gelmiş bir güncelleme. Bu güncellemenin 2-3 önce gelmesi beklenirken yeni gelmesi bir tık eksi sayılabilir. Ancak yazılan haberlere göre eski kodlar kaldırılmış, yeni daha temiz bir arayüz yapılmış. Bundan dolayı ben çok fazla takılmıyorum. Vaat edilen şey ise bu güncelleme ile beraber hem tasarımsal değişiklik hem de stabilite. Fark ettiğim kadarıyla vaat edilenin büyük bir kısmını sağlayabilmişler. Ancak her güncellemenin böyle uzun sürmesi markanın prestijini olumsuz yönde etkileyebilir. Güncellemenin boyutunun fotoğrafını çekmemişim. Güncelleme 4.9 GB boyutundaydı ve diğer güncellemelere kıyasla bir tık daha boyutu yüksekti. Şimdi gelen özelliklere hızlı bir bakış atalım. İlk olarak ana ekrana gelen yeniliklere bakalım. Bu hava durumunun hem tasarım biraz değişti hem de buradaki farklı etkinliklere göre havanın nasıl olduğunu size söylüyor. Mesela koşuda saat 1'de hava kötüyken 2'de orta, 3'te ise iyiymiş. Bunu böyle yapabiliyorsunuz ama maksimum buraya 3 tane koyabiliyorsunuz. Şöyle bastığım zaman maksimum 3 tane gösterebiliyor. Bu yönden bence burası iyi olmuş. Buraya gelen bir diğer özellik ise klasörleri büyütebiliyorsunuz. Şöyle üstüne basıp büyütürseniz 2 tane simge aslında 3 tane simge koyuyorsunuz. Bunun mantığı bu. Yine buraya basarak klasörü büyütebiliyorsunuz. Ama buradan hızlı erişim sağlayabiliyorsunuz yine. Bu yönden güzel olmuş. Bu arada uygulama açma kapatma animasyonları biraz daha akıcı hale gelmiş. Ama yavaşlamış. Yani eskiye göre bir tık daha yavaş ama daha akıcı. Bunu seven vardır, sevmeyen vardır. Hani burası biraz tercihe bağlı. Ama bence iyi olmuş. Sadece bundan bir sonraki güncellemede bunu bir tık daha hızlandırsalar daha iyi olacak gibi. Bir de ana ekranın ayarlarına bakalım. Burada uygulama boyutunu ayarlayabiliyoruz. Bildiğim kadarıyla bir önceki sürümde bu yoktu. Varsayılan olarak sanırım burada geliyordu. Çok hatırlamıyorum. Güncelleme yapılı biraz oldu çünkü. Ben normalde büyükte kullanıyorum ama büyük sevmezseniz bunun gibi küçük yapabiliyorsunuz ama küçük biraz yakışmıyor buraya. Ondan dolayı büyük yapmak daha mantıklı. Burada widget etiketleri var. Bunu isterseniz açabilirsiniz ama bence açınca güzel durmuyor. Mesela burada hava yazıyor şu an. Bence bunu bu şekilde kapalı bırakmak daha mantıklı. Ve size şunu göstereceğim. Şurada bir ayar vardı. Ve bu aşağı kaydırdığınız zaman bildirim paneli için aşağı kaydırın diyor. Şu aşağı çektiğiniz zaman bildirim paneli geliyor. Ve burası gördüğünüz gibi değişti. Buradan çekince hızlı erişim açıyorsunuz. Buradan çekince de bildirimi açıyorsunuz. Ama buranın şöyle bir sıkıntısı var. Buradan çektiğinizde bildirim geliyor. Bunda sıkıntı yok. Buradan çektiğinizde de bildirim geliyor. Hadi bunda da sıkıntı yok. Ama buradan çektiğinizde de bildirim geliyor. Yani ben buradan çekince hızlı erişim panelinin açılmasını istiyorum ama bu maalesef yok. İlle de buradan çekmeniz gerekiyor. Yukarıdan çekmeniz gerekiyor. Ben bundan dolayı buranın çok mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Bu arada burası da değişti. Buraya farklı olarak ses geldi.
Buradan basılı tutarak sesi falan değiştirebiliyorsunuz. Biraz iPhone vari oldu buralar. Buraya ekstra ses ayarı geldi ve son şarkıyı oynat ayarı geldi. Bunlar burada yoktu eskiden. Ve fark ettiğiniz üzere biraz böyle tasarımı değişti. Biraz daha yuvarlattılar buraları. Eskiden hatırlarsınız buradaki diğerlerini görmek için böyle kaydırmanız gerekirdi. Şimdi artık o yok. Bunu böyle aşağı doğru kaydırmanız gerekiyor. Yan tarafa değil de aşağı doğru kaydırmanız gerekiyor. Yine buraya basarak neyin nerede olduğunu siz yine seçebiliyorsunuz. Şöyle basılı tutarak aşağı alabiliyorsunuz. Bu yönden güzel gibi ama ben böyle sevmiyorum. O yüzden panel ayarlarını basıyorsunuz. Eski modele geçmek için birlikteye basıyorsunuz. Ve artık şu şekilde. Yani bu bence böylesi daha karlı. En azından 3 yerden de açabiliyorsunuz ve istediğiniz her şeyi buradan yapabiliyorsunuz. Yani bildirimli hızlı erişimli ayırmanın bence mantığı yok. Tabi yine burası kişisel, siz ayırmak istiyor da olabilirsiniz. Şimdi One UI 6.1.1'de sıkıntılı olan, daha doğrusu One UI 6 ile beraber sıkıntılı hale gelen görev çubuğuna bakalım. Burası değişti ve çok güzel oldu. Burası eğer kapalıysa size kesinlikle açmanızı tavsiye ediyorum. Şöyle bir tur yukarı kaydırdığınız zaman burada görev çubuğu bu hale geldi. Eskiden hatırlarsınız aşağıdan böyle saydam olarak geliyordu. Şimdi bu hale geldi ve daha iyi gözüküyor. Yine buradan uygulamalarınızı kontrol edebiliyorsunuz. Her yere taşıyabiliyorsunuz. Bunda bir değişiklik yok. Eğer isterseniz bunu ekranda kal yaparak sürekli burada sabit kalmasını sağlayabilirsiniz. Ama bunun da One UI 5'te olan versiyonunda aslında şurası görev çubuğu oluyordu. Yani burası küçülerek görev çubuğu oluyordu ama bu sefer öyle yapmıyorlar. One UI 6'da bu değişti ve hala düzeltmediler onu. Yani buranın görev çubuğu olması bence çok daha mantıklı olurdu. Ben yine eski hale geçeceğim ve şu hali daha güzel duruyor. En azından şöyle daha farklı tasarımla geliyor. Bu tarafta açık olan veya son açılmış olan uygulamalar var. Eskiden sadece açık olan uygulamalar vardı. Şimdi son uygulamaları da buraya koydular ve bu bence olmadı. Buraya basarak da tüm uygulamaları görebiliyorsunuz. Yani nerede olursunuz olun bütün uygulamaları açabiliyorsunuz. Buna örnek vermek gerekirse oyunu açtınız mesela. Buraya basarak buradan örnek veriyorum. Ne açalım? Galeriyi açalım. Galeriyi buraya açtırabiliyorsunuz. Tabii bunu Edge panelinden de yapabiliyorsunuz. Edge paneli de burada. Aynı işlevi yine buradan yapabiliyorsunuz. Yani uygulamadaysanız çoklu görev kullanımı, çoklu uygulama kullanımı çok iyi seviyeye geldi. Hazır oyundayken buradaki güzel olan bir özelliği bozduklarını söyleyeyim size. Buraya geldiğiniz zaman artık Game Booster bu hale geldi. Yani bu halde olması aslında kötü değil ama sıkıntı şurada, çalışan perfseyi kaldırdılar. Yani şurada ben videolarda belki göstermiştim size. İşte sıcaklık, CPU kullanımı, GPU kullanımı, işte FPS değerleri falan. Artık bu yok. Maalesef bu yok. Yani bunu neden kaldırıyorlar? Çalışan bir şeyi neden kaldırıyorlar? Anlaması güç. Onun yerine GPU Watch diye bir şey geldi. Onu açalım. Nasıl açıldığını da göstereyim size. Burada geliştirici seçeneklerini açıyorsunuz. Burası için önce yapım numarasını 7 kez basmanız gerekiyor. O da şurada. Yazılım bilgileri. Şuraya 7 kere böyle basmanız gerekiyor. Bu açılıyor sonra. Bayağı bir aşağı kaydırmanız gerekiyor sonra. Evet, burada GPU Watch burada. Bunu böyle açıyorsunuz. Şimdi saçmalığa bakın. Evet, bu. Yani Perfs'e gitti, bunlar geldi yerine. Yani ben buradan anlık FPS'i görebiliyorum ama bu kadar yer kaplamasını istemiyorum. Yani bu şekilde neden yaptılar gerçekten bilmiyorum. Perfs'e şurada ne kadar güzel duruyordu. Yani çalışan bir şeyi yine bozmaya çalışıyorlar. Burayı da gerçekten anlayamıyorum. Yani burada bazı ayarlar yapabiliyorsunuz. Siz kendiniz bir şeyler ekleyebiliyorsunuz. Özel widget'te mesela CPU, GPU ve FPS'i seçelim.
Bunu diğerlerine kaldıralım buradan. Biraz daha küçük hale gelecek bu şekilde. Ama sıkıntı şu, yani bu yine büyük. Yani per se şurada ne kadar güzel dururken bu yine burada büyük olarak duruyor. Ama yapacak bir şey yok, mecbur hani bunu kullanacağız bundan sonra. Şimdi yeni gelen bir diğer özelliğe bakalım, o da navbar. Buraya bir şarkı açalım. Evet, bir tane şarkı açtık, bakın buraya bir şey geldi. Şimdi birazdan göstereceğim size onu. Bir de saat açalım. Burada zamanlayıcı başlatalım. Bir de kronometre başlatalım. Zaten kronometre açıkmış. Ben bunu deneme amaçlı yapmıştım, unutmuşum. Bir daha başlatalım biz. Evet, şuraya bastığınız anda burası biraz iPhone'daki dinamik adaya benziyor. Ama bunun güzel özelliği şöyle aralarına geçiş yapabiliyorsunuz ve çok akıcı gözüküyor. Yani animasyonları falan gerçekten akıcı. Ve canlı bildirimleri yine buradan kontrol edebiliyorsunuz. Peki hangilerini buradan kontrol edebiliyorsunuz? Bir de ona bakalım. Buradan kilit ekranına basıyorsunuz. Burada navbar'a basıyorsunuz ve burada desteklenen uygulamalar şu anlık bunlar. Buradaki uygulamaları şu an orada görüntüleyebiliyorsunuz. Bunun haricinde olan uygulamaları görüntüleyemiyorsunuz. Yani haritalardan bir navigasyon açtığınız zaman yine buraya düşüyor. Kilit ekrana geldiğiniz zaman da yine bu şekilde oluyor. Ha bir de iPhone varı şu oldu. Şarkının kapak fotoğrafını buraya büyütüyor. Tabi iPhone'da tam ekran yapıyordu. Buna tam ekran yapmıyor. Bunun gibi yapıyor. Yine kötü değil, güzel. Artı şuradaki saat simgesinden göreceğiniz üzere buradaki animasyonlar biraz değişti. Ve saat stilleri de değişti. Bunu yapmak için saate basıyorsunuz, stile basıyorsunuz ve en sondaki şuna basıyorsunuz. Ya da şöyle de yapabilirsiniz ama bence bu daha hoş duruyor. Yine bu alttaki diğer özellikler vardı. Bu hatırladığım kadarıyla sadece öner burada yoktu. Bu önere basıyorsunuz. Buraya özel size bir şey öneriyor. Ama bence çok da iyi çalışmıyor. Yani bunun gibi bir şey önerdi şu an bana. Böyle saçma saçma şeyler önerdi aslında. Burayı kapatmak için de buraya geliyorsunuz. Bunu durduruyorsunuz. Böyle kapatabiliyorsunuz. Bunun gibi. Şimdi yeni gelen bir diğer özelliğe bakalım. Edge paneli çektiğiniz zaman burada AI Select diye bir şey geldi. Bu eskiden de vardı ama şimdi biraz daha değişmiş bu. Buraya bastıktan sonra herhangi bir şeye tıklamanız gerekiyor. Mesela neye tıklayalım? Gaming Hub'a tıklayalım. Burada yine farklı farklı seçenekler bulunuyor. Diğerleri vardı. Şu yoktu diye hatırlıyorum. Şu simgeye bastığınız zaman üstüne değişiklikler yapabiliyorsunuz. Mesela bir şeyler yazalım. Yani şöyle bir şeyler yazıp bunu kaydedebiliyorsunuz. Bu hatırladığım kadarıyla diğer sürümde yoktu. Yani ne kadar kullanılır onu bilemiyorum ama özellik güzel gözüküyor. Bu özellik sadece buna yaramıyor. Buraya bastıktan sonra mesela videolarımın kapak fotoğrafındaki yazıları alabiliyorsunuz. Şuraya basarak alabiliyorsunuz bunu. Kopyalayabiliyorsunuz. Şu tuş sadece yazıları seçiyor. Diğeri resmi seçiyor. Yine burada diğer yapay zeka özellikleri çıkıyor. Buna birazdan bakacağız. Yani ben bu özelliği baya baya sevdim. Bir de Drawing Assist diye bir özellik çıktı. Bu aslında zaten vardı. Bunu daha çok geliştirdiler aslında. Buraya bastığınızda sadece çizim. Buraya bastığınızda fotoğraflar üstünde manipülasyon yapıyorsunuz. Buraya bastığınızda ise yazıyla manipülasyon yaptırabiliyorsunuz. Yeteneklerim olmadığı için çok bir şey yapamayacağım ama yine size çizdiğim bir şey yapayım. Zaten bunu herkes çizmiştir büyük ihtimalle. Evet, biraz ters durduğum için zaten Çizimden anlarsınız ters duruyorum. Ondan dolayı çok iyi çizemedim. Ama bakalım ne anlayacak. Burada 3D çizgi filme basıyorum ve oluştur diyorum. Ben çok bir şey çıkaracağını düşünmüyorum. Beklediğimden çok daha iyi çıktı ama bu tabii biraz değişik duruyor şuralar. Ama neyse. Baya baya değişik duruyor ama şuraya basarak başka bir şeyler yaptırabiliriz. Evet, şöyle mavi renkli uçan araba dedim. Bu da 3 boyutlu çizgi filmi olsun. Bakalım nasıl bir araba çizecek bize. Evet, aslında beklediğimden iyi çıktı gibi bir şey. Biz tekrardan çizdirelim. Bir tane daha oluştursun. Yani sadece aslında havaya çizdi. Ben biraz daha böyle kanat falan çizmesini bekliyordum. O yüzden istediğim gibi çizene kadar bir daha deneyelim. Bu bir tık daha iyi gibi. En azından şu spoiler sanırım ama kanat gibi çizse daha iyi olurdu. Evet, bu daha mantıklı bir çizim oldu. Burada en azından roketleri bulunuyor. Böylesi daha iyi gibi bir şey. Kısacası Drawing Assist de bu şekilde çalışıyor. Ben bayağı beğendim. Burada yapay zeka tuşuna basıyoruz ve burada önemli kısımları sesli oku. Bu özellik yeni geldi buraya. Basalım mesela ne okuyacak merak ediyorum.
Samsung'un yeni Galaxy Tab S10 Artı ve S10 Ultra tabletleri, yapay zeka
Evet, biraz robotik okuyor. Fazlasıyla robotik okuyor.
12. 4 inç ve 14. 6 inç ekran.
14. 6 diyor buna. 14.6 diyemiyor. Yani çok kullanılabilir mi onu bilemedim ama böyle bir özellik yeni geldi buraya. Tabii bu sesli asistanı biraz daha geliştirmeleri gerekiyor. Bu şekilde bence olmamış. Ve son olarak burada sesli oku özelliği var. Yani önemli kısımları değil de sayfanın tamamını okuyor. Direkt basarsınız okumaya başlıyor.
Next, teknoloji haberleri.
Gibi böyle okumaya devam ediyor. Tabii çok önemli değil bence. Dediğim gibi sesli yapay zekanın gelişmesi gerekiyor. Türkçeyi çünkü çok kötü okuyor. Şimdi Galaxy'ye yeni gelen özelliklere bakalım. Burada fark ettiğim kadarıyla Audio Eraser gelmiş. Yani ses temizleyici, ses silici gibi bir şey anlamına geliyor. Bir hemen deneyelim bunu. Burada benim bu tabletle çektiğim bir tane video var. Şöyle bir sesini de açalım. Burada yapay zeka işareti çıkıyor. Buraya basıyorsunuz ve direkt orası açılıyor zaten. Evet, şöyle bir konuşmaya başlasın.
Şimdi yine ters ışıktayım. Bu kameranın konumu gerçekten güzel olmuş bu şekilde.
Otoya basarak
Bununla beraber sanki kameraya bakıyormuşsunuz gibi. Yani şu an aslında şu an ekrana bakıyorum. Ama bir tık kameraya
şu ana kadar yapay zeka konuşturdu bunu aslında. Yani yapay zeka arkadaki olan gürültüyü, işte kuş cıvıltısını falan sildi. Rüzgar sesini özellikle sildi. Şimdi orijinal dinleyeceğiz.
bakıyormuşsunuz gibi oluyor. Diğer tabletlerde, en azından bu şekilde kamerası olmayan tabletlerde farklı bir yere bakıyormuşsunuz gibi gözüküyor.
Bakın arkada bayağı bir rüzgar sesi var.
Bu yönden böyle olması güzel olmuş.
Şimdi yine ters ışıktayım. Bu kameranın konumu gerçekten güzel olmuş bu şekilde. Bununla beraber sanki kameraya bakıyormuşsunuz gibi. Yani şu an aslında şu an ekrana bakıyorum. Ama bir tık kameraya bakıyormuşsunuz gibi oluyor. Diğer tabletlerde, en azından bu şekilde kamerası olmayan tabletlerde farklı bir yere bakıyormuşsunuz gibi gözüküyor. Bu yönden böyle olması güzel olmuş. Etrafta kuşlar da cıvıldıyor ama sesleri ne kadar geliyor bilmiyorum. Ancak keşke bir tık daha dar açıda çekim yapabilseydik.
Evet, şu anda o hiç rüzgar sesi yok. Sanki stüdyoda konuşuyormuş gibi hissettiriyor.
Etrafta kuşlar da cıvıldıyor ama ses
Evet, kuşların cıvıltısı şu an gelmiyor. Çünkü dediğim gibi arka plandan sildi. Evet, burada gördüğüm bir sıkıntı şu aslında. Ses biraz yapaylaşıyor. Yani ses işlemden geçti, çok belli oluyor. Hani yapay zeka falan filan gibi değil de direkt noise reduction kullanmışsınız gibi oluyor. Evet, galerideki bir diğer özelliğe bakalım. Bu özellikler zaten vardı. Sadece bir tık daha gelişti. Buradaki zaten generative edit'i biliyorsunuzdur. İşte sketch to image geldi ve bunların buradaki arayüzü değişti sadece. Yine basalım bakalım ne kadar güzel algılıyor. Ya bu gördüğüm kadarıyla şu an akıllı telefonlardaki olan en iyi yapay zeka aracı bu. Yani en azından silme tarafında en iyisi bu. Yani geçenlerde bir şey sildirmeye çalışıyorum. Adamın gölgesini bile siliyor. Hani o kadar iyi çalışıyor. Yani daha önce yokmuş gibi çizmiş buraya. Hani şuranın çizim olduğu belli bile değil. Gerçekten güzel çalışıyor. Buradaki diğer özellikleri zaten bir önceki sürümlerde de bulunuyor. Yine sadece arayüzleri değişti. Şuradan göstereyim size. Yapay zeka tuşuna basıyorsunuz. Burada arayüzler falan değişti. Hani bir şey yazdığınız zaman yine aynı işlevi yapıyor ama arayüzü değişti sadece. Ondan dolayı çok çok hani yapay zeka diye söylemek istemiyorum. Burada göstermek istemiyorum. Buraya bastığımızda artık daha da fazla seçebiliyor. Yani bu One UI 7 ile mi büyüdü? Bakın hani baya baya fazla sayfa seçebiliyor aslında. One UI 7 ile beraber bu seçme epey büyümüş. Eskiden 1,5-2 sayfaydı. Şimdi sanırım 3-4 sayfaya kadar seçebiliyorsunuz. Yine özet oluştur falan yapabiliyorsunuz. Bu standart versiyonu bu şekilde daha da ayrıntılı yapabiliyorsunuz bunu. Burası gerçekten güzel olmuş. Tabii daha da uzun olmasını temenni ediyoruz. Burada size kendi yazımdan göstereyim. Şöyle en başa gelelim. Buraya basıp otomatik biçimlendir diyeceğim ve bunu başlıklar ve maddeler olarak yapacağım. Yani bakalım bölümleri ayırabilecek mi? Burada da maksimumu seç diyorum. Yani kaç sayfa seçmiş aslında? 4 küsür sayfa seçmiş. Yani 4 diyebiliriz. Şurayı saymasak 4 sayfa seçmiş. Eskiden bu 2 sayfaydı. Yani şu an 2 katına çıkmış. Bakalım bunu nasıl yapabilecek? Biçimlendirmeyi hızlı yaptı ama şu optimize etmeyi henüz yapamadı. O yüzden onu bekliyorum şu an. Bu inceleme hakkında olan bahsettiğim yerlerden işte fiyat ve satın alma, giriş cümleleri falan bunları iyi algılamış. Böyle diğerlerinde de bunları gösteriyor zaten. Bu birazdan menüye benziyor sanırım. Hani bu restoranlarda menü olur ya, ona benziyor. İşte burada ana yemek, burada çorba falan gibi. Özetle bu şekilde yapıyor. Bu haline daha da çok beğendim. Çünkü daha fazla sayfa seçtirebiliyor size. Burada farklı bir özellik gelmedi. Eğer bir şey çizerseniz burada Sketch to Image çıkıyor. Çizelim işte. Şöyle saçma saçma bir şeyler çizdim. Şöyle saçma bir şey oldu. Şimdi burada Sketch to Image çıkıyor. Bu Sketch to Image sadece çizim olduğunu açılıyor. Çizim olduğunu zaten görmemiştiniz az önce. Evet. Yani bu kadar kötü bir şey beklemiyordum şahsen ama çizimim de zaten çok çok kötü. Burayı kapatabiliriz hemen. Evet, şimdi yine yapay zeka özelliğine bakacağız. Ama Samsung'un değil, bu sefer Gemini'nin yapay zeka özelliğine bakacağız. Gemini sisteme çok iyi bir şekilde entegre olabiliyor. Eskiden bildiğim kadarıyla bu kadar entegre değildi. 2025'in en iyi akıllı telefonlarını listeleyip Samsung Notes'lara kaydeder misin? Şimdi bir liste hazırlayacak bizim için.
2025'in
Onu kapatalım, direkt biz kendimiz bakalım.
Evet, şöyle bir liste hazırlamış kendine göre. Tabi bu verileri nereden çekiyor, ne kadar doğru mesela Xiaomi Redmi Note 14 buraya koymuş. Yani ne alaka? Hani Xiaomi 15 Ultra gerçekten güzel telefon da diğerlerini çok anlayamadım. Hatta iPhone 13'ü koymuş, S24 FE'yi koymuş. Biraz saçma geldi bana. Ama Gemini biraz daha akıllı olursa bu taraf çok çok güzel kullanılabilir. Bir de ıslak kek tarifine bakalım. Çok iyi bir şekilde ıslak kek tarifi bulup bunu detaylı olarak Samsung Notlara kaydeder misin? Bakalım bunun tarifini nasıl bulacak bize.
Çok iyi bir ıslak.
Evet, bunu hazırlamış. Aslında beklediğimden bayağı da iyi yapmış. Hani şöyle uzun da yazmış. Ve bunu sadece birkaç kelimeyle yaptırabiliyorsunuz. Bu çok çok iyi. Hani Gemini biraz daha akıllı olursa bu özellikler gerçekten çok başka bir seviye olacak. Mesela ben de brownie yapıyorum ama 2 adet yumurtayla 4 adet yumurtayla yapıyorum. Çok daha güzel oluyor, tavsiye ederim. Videonun konusu teknoloji ama ufaktan yemek tüyosu da verebilirim. 4 tane yumurtayla yapın, kesinlikle daha güzel oluyor. Bir de farklı olarak Fenerbahçe'nin maçlarına bakalım. Ben Fenerbahçeliyim ama yıllardır şampiyon olamıyoruz maalesef. Yine bir maçlarımıza bakalım. Fenerbahçe'nin bu sezonki bütün maçlarını takvime kaydeder misin? Şimdi bu bütün maçları bulup bize soracak kaydedeyim mi diye. Ben de evet diyeceğim, o şekilde kaydedecek. Ama burada gördüğüm kadarıyla Google'a kaydediyor.
Devam edip bu 5 öğeyi oluşturmak istiyor musunuz?
Evet. Burada buldu ve kaydetti ancak Google takvime kaydetti burada görmüş olduğunuz gibi. Hani keşke bunu buraya değil de seçebiliyor muyuz aslında? Sanırım seçemiyoruz. Yani kendi takvimine kaydetse çok daha iyi olabilirdi. Ama yine bu şekilde çalışıyor. Hazır aklıma gelen bir ayar var, size onu da göstereyim. Burada pil tarafına geliyorsunuz ve en aşağı iniyorsunuz. Burada pil bilgilerine basıyorsunuz ve burada pil sağlığı yazıyor. Bu pil sağlığını hatırlıyorsunuzdur, S25 serisiyle beraber gelmişti. Yani iPhone'larda vardı, Samsung'larda veya diğer Android'lerde yoktu. Artık Samsung'a da geldi bu. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Benim S23'e gelmedi, sadece Tab S10 Plus'a gelmiş. Yani büyük ihtimalle S24 ve sonrasında tanıtılan bütün cihazlara bu gelecek ama S23 ve dahil aşağısına gelmeyecek. Yani Tab S9 Plus'ta sanırım bu özellik yoktu. Yani çok emin değilim, orayı kontrol etmedim. Bu tablete de böyle bir özelliğin gelmesi gerçekten güzel oldu. Pil döngüsünü zaten görmüşsünüzdür. 22 yazıyor. Ben bunu 28 Ocak'ta açmışım. Yani 28 Ocak'tan beri 22 kez sadece kendini tekrardan doldurmuş. Yani daha doğrusu ben %100 yapmışım. Yani buradan da ne kadar az kullandığımı görebilirsiniz. Ve son olarak kamera arayüzü değişti. Biraz buna bakalım ve ana videoya geri dönelim. Burada tabii çok bir şey anlaşılmıyor. Telefondaki daha mantıklı oldu ama buradaki de bu şekilde. Yine şuraya basarak bütün ayarları buradan erişebiliyorsunuz. Burada bütün ayarlar var. Şurada da sadece işte hazır ayarlar, elinizin altında bulunan ayarlar falan bulunuyor. Bütün ayarlar aslında buraya geldi. Bu filtreyi zaten biliyorsunuzdur. İlk olarak iPhone'a geldi. Yine buraya basarak renk sıcaklığını, kontrast, doygunluğunu da ayarlayabiliyorsunuz. Ya bu özelliği çok kullanılır mı bilmiyorum. Yani ben S23'te hiç kullanmadım. Zaten iPhone'a da gelmedi bu özellik maalesef. Ama burada farklı olarak şöyle bir özellik var. Burada artı tuşuna basarak buradaki olan renk profilini filtre haline getirebiliyorsunuz. Yani burada çektiğiniz olan fotoğraf bu renk profiline uyuyor. Bu şekilde bir güncelleme gelmiş buraya. Kötü değil, güzel. Harici olarak ekstra bir şey de gelmemiş şahsen. Burada ayarlar bu şekilde. Bu telefona bir ayar gelmişti. Burada da vardır diye düşünüyorum. Evet, senaryo betimleyici adında bir şey. Şimdi şöyle, senaryo betimleyici çok güzel bir şey. Sanırım bu görme engelliler için falan olması gerekiyor. Şimdi kalemi koydum ve burada fotoğraf tuşuna basacağım. Kalemin fotoğrafını çekecek ve Bixby bunun...
Senaryo analiz ediliyor.
Evet. Bunun kalem olduğunu söyleyecek.
Ahşap bir yüzeyde mavi bir kalem.
Evet. Yani şunun rengini bu da en azından Bixby kanıtladı. Bu da mavi renkliymiş. Ben uçuk gri, uçuk mavi demiştim. Mavi olduğunu kanıtlamış gibi bir şey oldu. Bixby Vision'da bu şekilde oldu. Senaryo betimleyicine basarsanız ne olduğunu söylüyor. Nesne tanımlayıcı aslında direkt otomatik olarak çalışıyor ama şu an bunu söyleyemiyor.
Senin ne renk olduğunu kameranızı buna doğrultun.
Renkleri söylemeye başlıyor.
Açık gri.
Ama buraya gri diyor.
Açık gri. Açık gri.
Açık gri değil ama işte. Şöyle bakalım, başka bir şey gösteriyorum.
Beyaz, beyaz, beyaz.
Yani renk körü olmazsa bu beyaz değil aslında.
Koyu gri.
Hani hala beyaz diyor.
Beyaz. Eflatun, açık bej, beyaz.
Bu bence renk körü. Özellik çok iyi çalışmıyor gördüğünüz gibi. Yani yapacak da bir şey yok şahsen. Ama hani mantık güzel de iyi çalışmıyor. Özetle One UI 7 tablette bu şekilde çalışıyor. Ben oldukça iyi olduğunu düşünüyorum. Ha, bu arada hata hiç yok muydu soracak olanlar için hata var tabii ki de. Burada mesela bazen bu hareketi yaparken biraz daha geç tepki verdiğini hissediyorum. Yani ben bu hareketi yapıyorum ama sanki elimin altını gidiyormuş gibi gözükmüyor. Yani daha doğrusu öyle hissettirmiyor bana. One UI 6.1.1'de biraz daha hızlı gibi geldi. Yani arayüzün tepkisi biraz daha hızlı gibi geldi. Bunda bir tık daha yavaş kalıyor. Ondan dolayı dedim ki ben hani biraz daha hızlansa daha iyi olur. Çünkü bu şekilde böyle tam elimin altınaymış gibi hissettirmiyor uygulamalar. İkincisi de bazen yukarıdan aşağı çektiğim zaman özellikle oyun oynarken çok geç geliyor. Yani buradan yukarı aşağı çektiğimde yaklaşık 2 saniye sonra tepki veriyor ve 2 saniye sonra aşağı iniyor. Bunu daha çok telefonda yapıyor ama tablette de yaptığı oluyor. Ama bu ilk güncelleme olduğu için ben bunu normal olarak karşılıyorum. Bir sonraki güncellemede bunları yavaş yavaş düzelteceklerine inanıyorum. Özetle One UI 7 bu şekildeydi. Ben fazlasıyla beğendim. Şimdi ana videoya dönebiliriz. Gördüğünüz gibi bazı yerlerin tasarımları değişmiş, bazı yerlerin stabilitesi daha iyi hale gelmiş. Ancak yine videoda söylediğim gibi animasyonun bir tık hızlanması gerekiyor. Bu halin tepkiselliği yavaş kalmış. Akıcılık ve animasyon çok iyi olsa da tepkiselliğinde biraz hızlanması gerekiyor. Bunlar haricinde ben güncellemeyi çok sevdim. En sevdiğim yer kesinlikle görev çubuğu oldu. One UI 5'te çok güzel çalışıyordu. One UI 6'da bozdular. One UI 7'de ise tekrardan güzel hale getirdiler. Ancak One UI 5'teki olan güzel animasyon maalesef gitti. Anlaşılan o ki Samsung bu animasyondan vazgeçmiş. Sonradan gelen bir çubuk olarak değiştirmiş. Diğer bahsetmek istediğim konu ise Galaxy AI. Biliyorsunuzdur özelliklerin büyük bir kısmı bulut tabanlı çalışıyor. Yani bu verileri sizin telefonunuz işlemiyor, buluttaki olan sunucu işliyor. Bundan kaynaklı aslında bu özelliklerin büyük bir kısmı diğer cihazlara da gelebilir. Yani işlemcisi fark etmeksizin bütün cihazlar aynı özellikleri kullanabilir. Ancak pazarlama stratejisinden kaynaklı Samsung bunu tercih etmiyor. Ben bunu da normal karşılıyorum. Yani orta seviye olan bir telefona bu özellikleri vermeyebilirler. Gayet normal. Ha, verileri cihazda işle diye bir seçenek var, onu aç diyebilirsiniz. Ancak bunu açtığınız zaman özelliklerin büyük bir kısmını kullanamıyorsunuz. Özelliğe bastığınız zaman size uyarı veriyor. Bunun hakkında zaten bir video yapmıştım, kanalda bulunuyor. Bu konuyla ilgili bahsetmek istediğim diğer tartışmalı şey ise Galaxy'nin ücretli olup olmayacağı. Kendi sitesinde 2025'in sonuna kadar ücretsiz gibi ucu açık bir ifade bulunuyor. Bunun tam olarak ne anlama geldiğini ve sonrasında ne olacağını bilmiyorum. Yani şu anki özellikler ücretsiz, sonraki gelenler mi ücretli olacak? Yoksa şu anki kullandığımız özellikler dahil ücretli mi olacak? Yani benim tahminime göre bir abonelik sistemine geçecekler. Yani şu ankilerin hepsi ücretsiz kalacak. Bundan sonraki gelenler abonelik sistemine geçecek. Veya yapay zekanın kapasitesi ve zekası arttırılabilir. Yani verdiği cevaplar daha iyi hale gelebilir.
Ve Samsung Notes gibi olan yerlerde sayfanın tamamını seçebilir. Biliyorsunuzdur şu an sayfanın tamamını seçemiyor. Zaten bu videoda göstermiştim. Neyse, bu abonelik sistemiyle gelen Galaxy Eye daha iyi hale gelebilir. Yani özellikler aynı kalacak, sadece kapasitesi arttırılacak. Tabi bunların hepsi varsayım ama bunlardan biri olacağı da kesin. Yani bu özelliklerin hepsi ücretsiz kalacak. Bundan sonrakiler ücretli olacak. Ya yapay zekanın kapasitesi arttırılacak ya da şu anki kullandıklarımız dahil hepsi ücretli olacak. Eğer hepsi ücretli olacaksa, ki bunu çok fazla zannetmiyorum ama eğer olacaksa yapay zekalı telefon diye reklam yapıyorlardı. Hani bunu nasıl devam ettirecekler onu bilmiyorum. Çünkü abonelik sistemine girmezseniz siz bu yapay zeka özelliklerini kullanamayacaksınız. Ben bundan kaynaklı böyle bir yol izlemeyeceklerini düşünüyorum. Umarım böyle bir yol izlemezler. Dediğim gibi benim tahminim yeni özellikleri abonelik sistemiyle verecekler. O zamana kadar bekleyip göreceğiz. Bakalım hangisini yapacaklar. Bu videoda bahsedeceklerim bu kadardı. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Samsung'un cihazlarına 7 yıl güncelleme vermesi gerçekten çok iyi. Ancak böyle de olmaz. Yani çok geç güncelleme veriyorlar. Ben bir sonraki büyük güncellemelerde bu sorunu düzelteceklerini düşünüyorum. Yani zamanında güncelleme vereceklerini düşünüyorum. Umarım Apple gibi bütün cihazlarına aynı anda güncelleme verebilirler. Merak ettiklerinizi yorumlar kısmından bana sorabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.